Ender Dragon'u kesiyoruz. Hadi bakalım. Lan. Ben vallahi açmadım bunu. Ben açmadım. Üstümde Ender Pearl yok. Yani yaratıcıdan alsaydım ben çoktan girip kesmiştim. Ve dokular eski. Bunun ihtimali kaç? Valla toprakla çıktı mı oradan görebiliyoruz. Lan. Arazi yükleniyordur. Son. Al bakın kesseydim son. Lan. Ay yanlış. Ender Dragon'un barı yok. Vallahi kesmedim. Son başarımını gördünüz. Uzaklaşmıştır belki. Ama yeri... Şu hareketi nasıl yapıyorduk ki? Yüzümü gördü. Ben şunu bir yukarıya çıkayım. Aha bak. O ne lan? Lan? Ender Dragon kendisi mi öldü acaba? Ama kendisini öldüremez. Ender portal niye açık Stronghold? Ben vallahi açmadım. Appendix 1. Şunu ihtimali yerine yoruma yazsın bari. Abone olun. Like atın. Terör Minecraft.